Bir Vintage Teknoloji videosuna da hoş geldiniz. Bugünün test ve inceleme konuğu Kodak Cresta Brownie üç modeli. Mükemmel bir fotoğraf makinesi. Gerçekten de zor bulunan nadir bir fotoğraf makinesi. Ee, Kodak bu fotoğraf makinelerini bin dokuz yüz altmış yılında üretmeye başladı. Tamamen bakalit ve plastik karışımı mükemmel bir fotoğraf makinesi açıkçası. Ee, yaptığı fotoğraf makinelerinde e, zamanında kendi şu anki Kodak ismini, Kodak markasını almasına yardımcı olan mükemmel bir fotoğraf makinesi. Ee, bin dokuz yüz altmış yılında tanıtıldı, üretime başlandı ve bin dokuz yüz altmış beş yılında üretimi durduruldu. Yani sadece beş sene kadar üretildi. Ee, beş sene kadar üretildiği için de, e, çok popüler bir fotoğraf makinesi olmasına rağmen, e, şu an aşırı derecede nadir bir fotoğraf makinesi. Yani özellikle temizliğini ve koleksiyonluk olanını bulmak aşırı derecede zor. Ee, özellikle ve özellikle yüz yirmi milimetrelik fot-, e, film kullandığı için de şu anda yüz yirmi milimetre filminde, e, bulunamadığını düşünürseniz eğer, zor bulunduğunu düşünürseniz eğer tamamen koleksiyonluk, e, mükemmel bir fotoğraf makinesi diyebiliriz. Peki, e, nerede üretildi Kodak Brownie? E, Brownie serisinin birçok fotoğraf makinesi var bu arada. Brownie Cresta iki var, bir var. Ama bizim elimizdeki şu anda Cresta üç modeli bin dokuz yüz altmış yılında üretildiğini düşünürseniz eğer şu anda altmış yıllık bir fotoğraf makinesini elimizde tutuyoruz. altmış yıllık bir fotoğraf makinesini elimizde tutmamıza rağmen, e, bizim elimizdeki, bizim koleksiyonumuzdakini, e, şu an sıfır ayarında diyebiliriz. Yani hiçbir çiziği bile, e, yok, herhangi bir kırığı yok, eksiği yok. Mükemmel bir fotoğraf makinesi var bizim elimizde. Hatta ve hatta, e, şöyle bir farklı, e, durum daha var bu fotoğraf makinesiyle alakalı. E, normal şartlarda fotoğraf makineleri satın alınır. Satın alındıktan sonra da, e, kutuları atılır. Ancak bizim elimizdeki, e, fotoğraf makinemizin bir de orijinal kutusu mevcut. Orijinal kutusu da mükemmel bir efemera parçası olarak geçiyor. Kutulu fotoğraf makinesi bulmak, bin dokuz yüz altmış yılında üretilen, bin dokuz yüz altmış beş yılında üretimi durdurulan bir fotoğraf makinesi için, e, düşünün ki kutusu bile, altmış yıllık kutusu bile duruyor. Bunu şöyle koyup, e, fotoğraf makinemizi tanıtmaya, incelemeye devam edelim. Brownie Cresta, e, üç şöyle anlatalım. yüz yirmi milimetre film kullanıyor. E, İngiltere üretimli ve, e, yakın çekim lensle sabit odaklı bir fotoğraf makinesi. E, tek hızda bir bölü kırk saniyede fotoğrafları çekebiliyorsunuz deklanşörü ile. E, Brownie Cresta'nın gri ve, e, gri üstü var gördüğünüz gibi. Bu gri üst taraf plastik bu arada. E, alt tarafı, alt tarafı ise bakalitten üretilmiş. E, buradaki bir metal kaplaması var. Burada Brownie Cresta üç yazan yerde metal, e, kaplaması var. Metal, e, lens kapakları var ve tamamen perdelere dahil olmak üzere bakalitten yapılmış. Şurada vizörünü görüyorsunuz. E, Fotoğraf makinesinin arka alt tarafında şöyle bir kapak yeri var. E, Brownie Cresta üçe nasıl film takıldığını biraz sonra göstereceğim size. Bu kapağını da için açacağım. Ee, ama şunu söylemem gerekiyor ki altı çarpı altı roll film kullanıyor. Bu roll filmi de e, şöyle gösterebilirim size. Elimizde bundan da mevcuttu. Bakın burada Kodak'ın orijinal bir roll e, altı çarpı altı C X yüz yirmi denilen bir filmi var. Roll film dediğimiz şey aslında bu. Garnekleri bile aynı kutularının, hatta bunun bile kutusunun bulunması biraz zor. Bu hiç açılmamış e, siyah beyaz bir e, roll altı çarpı altı roll film, yüz yirmilik roll film. E, bu filmin bile e, son kullanma tarihi yanılmıyorsam bin dokuz yüz yetmiş beşti. E, şöyle çevirelim. Evet, bin dokuz yüz yetmiş beş. Yani bir fotoğraf makinesi filmi düşünün ki son kullanma tarihi bile bin dokuz yüz yetmiş beş yılından. Peki e, bu Cresta üçe biz roll filmi nasıl takıyoruz? Ondan bahsedelim. Şimdi bakın burada e, altında bir e, open close denilen, daha doğrusu open denilen ve bir ok işareti bulunan bir kapak e, mandalı var. Bu kapak mandalını şu şekilde ben sağa çeviriyorum. Sağa çevirdiğimde hop, bakın üst tarafındaki kapak bir anda yukarı çıkıyor. Bakın içinde burada filmi yerleştirebileceğiniz bir hazne mevcut. Bu hazneyi şu şekilde koyuyorum ve filmi şurada görmüş olduğunuz, bakın bu da eskisi bu arada. Bakın ki şuradan ahşaptan üretilmiş, yani inanılmaz derecede içinde ahşap bulunuyor bu fotoğraf makinesinin içinde. Ee, şurada görmüş olduğunuz yere e, filmin uç tarafı yerleşiyor. Yerleştikten sonra bunu sarıyorsunuz. Sarmanız gerekiyor. Sarmanız gerektiği için de e, her bir fotoğrafı çektikten sonra e, bir sonraki poza geçmeniz için bunu mutlaka sarmanız gerekiyor. Eğer sarmazsanız e, film içinde hep aynı yere e, sürekli e, aynı fotoğrafı çekmek zorunda kalırsınız ve çektiğiniz fotoğrafta hiçbir işe yaramaz, güzel bir sonuç çıkmayacaktır. Bununla beraber bu filmi alıp e, şurada görmüş olduğunuz, bakın şurada bir e, haznemiz var, burada da bir haznemiz var. Bunu bu şekilde, hatta şu şekilde bunu birazcık daha gerdirerek buraya takıyorsunuz. Şu şekilde takıyorsunuz. Bakın filmi taktık şu anda. Brownie Cresta üçe filmi taktık. Buradaki ben şu anda fotoğraf makinesindeki içindeki e, film bin dokuz yüz yetmiş beş e, son kullanma tarihi olduğu için bu filmi harcamak da istemiyorum açıkçası. Çünkü güzel bir sonuç çıkmayacağını biliyorum. Bu film e, şurada görmüş olduğunuz bandı çıkarttıktan sonra bu tarafa doğru sarıp ucunu şurada görmüş olduğunuz hazneye, bakın şurada görmüş olduğunuz hazneye sokuyorsunuz. Soktuktan sonra da bir kere çeviriyorsunuz. Ondan sonra da ne yapıyoruz? Filmimizi fotoğraf makinemizin içine yerleştiriyoruz. Yerleştirdik. Tabi buradaki open close konusundaki şunu kapatmayı unutmuyoruz. Bakın artık açılmıyor. Peki e, filmimizin fotoğrafını, fotoğrafımızı çektik. Bakın sesi iyi dinleyin. Gördünüz mü? Perdenin açılıp kapanma sesi.
Burada bir film çektik. Daha doğrusu bir e, fotoğraf, şuradaki vizörden baktık. Bir fotoğraf çektik. Çektikten sonra bunu çevirmeyi kesinlikle unutmuyoruz. Daha demin bahsettiğim gibi. Yoksa hep aynı fotoğrafın üzerine, hep aynı pozun üzerine defalarca çekersiniz, çekersiniz, çekersiniz. Güncel e, fotoğraf makinesi, daha doğrusu güncel de demeyeyim, e, seksenlerde, doksanlarda ya da iki binlerdeki e, otuz beş milimetre fotoğraf makinelerinde tabii şuralarda e, kaç tane poz kaldığını gösteren ibareler mevcuttu. E, bunları işte ona göre otuz altılık pozlarda otuz altı taneden kaç tane kaldığını size gösteren e, göstergeler mevcuttu. Ama bunlar tabii bin dokuz yüz altmış yılında üretilen bir fotoğraf makinesi olduğu için bu tarz özellikler Brownie Cresta'larda ya da e, bu yıllarda üretilen fotoğraf makinelerinde e, maalesef ki böyle özelliklerimiz yok. Peki e, Brownie Cresta'nın e, bir diğer özelliğinden de bahsetmek gerekirse e, Brownie Cresta'larda e, sizin çektiğiniz fotoğrafın rengi açıkçası çok da önemli değil. Çünkü e, Brownie Cresta siz renkli film takarsanız renkli, e, siyah film takarsanız siyah beyaz film takarsanız da siyah beyaz bir film çıkartır size. Bu tamamen fotoğraf makinesiyle alakalı değil, e, filmle alakalı. Ama e, tabii bin dokuz yüz yetmiş beş yılından e, kalma bir film bizim elimizdeki e, siyah beyaz olanıydı. Daha yeni üretimler de var. Çünkü o zaman o dönemlerde e, mesela e, Lubiteller var. Lubiteller bin dokuz yüz seksen yılına kadar. Hatta Lubitel videosunu da e, yukarıya etiketleriz. Lubiteller bin dokuz yüz elli beşte e, üretime başlandı. bin dokuz yüz seksende üretimleri bitti. Yani daha güncel e, filmler de var. Yok değil, bu güncel filmlerde renkli filmler. Renkli filmleri de e, belki bulabilirsiniz aslında. Yani yurt dışı internet sitelerinden de bulabilirsiniz. Eğer bulabilirseniz ve bir Cresta'ya ya da e, bir Lubitel'e ya da bir Aquaclick'e sahipseniz eğer, Aquaclick e, videomuz da yakında gelecek. E, onu da e, kanalımıza ekleyeceğiz. E, eğer isterseniz e, hala halihazırda belki bulabilirsiniz filmlerini. E, Kodak e, bu konudaki en iyi e, Agfa var biliyorsunuz, Lubitel var. Yani yüz yirmi milimetre altı çarpı altı roll film kullanan eski gerçek vintage, yani böyle hani artık e, retroyu vintage fotoğrafı böyle iliklerinize kadar hissedebileceğiniz e, fotoğraflar çekmenize e, olanak sağlayan fotoğraf makinelerinden bir tanesi işte bu fotoğraf makineleri, bu fotoğraf makinesidir. E, Cresta iki var, Cresta bir var. E, onlar da gerçekten de e, mükemmel fotoğraf makineleri. E, yani dönemine göre yapılmış en iyi fotoğraf makineleri diyebilirim. Koleksiyonluk, yani bu fotoğraf makinesini alıp bakın hala hazırda hiç kullanılmamış bir kordon dahi mevcut. Bu fotoğraf makinesini alıp fotoğraf makinesini sadece ve sadece fotoğraf çekseniz de çekmeseniz de bu bir fotoğraf makinesi tarihi olarak e, mutlaka hani dolabınızda, rafınızda ya da koleksiyonunuzda bulunması gereken bir fotoğraf makinesi diyebilirim.
O yüzden de e, hani bulursanız eğer bir Cresta mutlaka e, hani koleksiyonunuza katın. Fotoğraf makinesini, yani fotoğraf çekmeyi seviyorsanız eğer bu sizin alabileceğiniz en iyi koleksiyon parçalarından bir tanesi. E, Kodak Brownie e, Cresta üç hakkında e, size e, anlatmak istediklerimiz bunlardan ibaret. Eğer e, fotoğraf makinesinde film takma konusunda ya da çalıştırma konusunda herhangi bir sorunuz olursa kendi bilgimiz dahilinde elimizden geldiğince yorumlarda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz de yorumlara yazarsanız eğer biz de e, size yardımcı olmak için elimizden gelen her şeyi yaparız. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bize destek olup bu tür e, fotoğraf makinelerinin videolarının gelmesini istiyorsanız bize destek olmak adına e, bir kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. E, Bir sonraki Vintage Teknoloji videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.